Maydanoz yarın biçeceğim pazartesi pazarına. Zirai ilaç kullanmıyoruz üretimde arkadaşlar. Kimyasal gübre kullanmıyoruz. Tamamen doğal üretim. Oluyor mu? Oluyor. Yani buradan 1000 demet çıkmaz da örnek 100 demet çıkar ama ürün doğal. Lahanamız da öyle. Pırasamız da öyle. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz. Ağaçların hiçbirine zeytin, incir, üzüm, erik, nar, hurma vesaire zirai ilaç, kimyasal gübre kullanmıyoruz. Tamamen doğal üretim. Zeytin budamaya geldim arkadaşlar bugün. Bu zeytinler 15-16 yıllık. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, doğal üretim. Tamamen doğal. 7-8 defa zirai ilaç kullanıyorlar, kimyasal gübre kullanıyorlar, bordo bulamacı falan. Ben hiçbir şey yapmıyorum, sadece buduyorum. Kenardaki narları kestim. Güney tarafından da meyve versin diye. Çünkü sadece kuzey tarafında meyve veriyordu. Narlar engel oluyordu. Narları kestim. Zeytinleri budadık bakayım inşallah. Geçen yıl bunun videosunu çekmiştim. Halkalı leke hastalığı vardı dallarda arkadaşlar. Dallar kuruyordu. Isırgan suyu uygulaması yaptım. Buradayım burada. Tamam, ne zaman müsait olurlarsa gelsinler, buradayım. Tamam. Tamam. Tamam, maydanoz da var, tamam. Tamam. Yani arkadaşlar demek istedim. Zirai ilaç kullanmaya, kimyasal kullanmaya, gübre kullanmaya hiç gerek yok. Diplerine yaş inek zibili atıyorum. Gübre yerine. Zirai ilaç yerine de ısırgan suyu uygulaması yaptım. 2 defa bordo bulamacı yerine veyahut işte kimyasal zehir yerine tamamen doğal. Bak, dallar yemyeşil oldu. Halkalı leke hastalığı geçti. 2 defa uyguladım. Yani boş yere masraf ediyor. Zirai ilaç, kimyasal gübre. Siz oluyor. Tüm ürünler oluyor yani. Bunların diplerini eşeceğim. Ondan sonra tamam. İhtiyacı olursa ısırgan suyu uygulaması yapacağım. İçine birkaç çeşit daha karışım yaptım. Bitkisel, doğal yani. Kimyasal bir şey yok.
Oluyor mu? Oluyor. Projeme destek olun. Kanalıma abone olun, YouTube kanalıma. Oradan para alabilirsek tarla alalım. Bak narla zeytin yan yana pek randımanlı olmuyor. Bunları bağımsız dikelim. Büyük tarla almama destek olun. YouTube kanalıma abone olun. Oradan para kazanıp tarla alalım. Gelecek nesiller ekolojikten geçin. Doğal üretim yapalım. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Zeytin, nar, üzüm, incir, hurma. Tüm sebze meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretiyoruz arkadaşlar. Gerekli olan büyük tarla. 100 dönüm, 200 dönüm, 500 dönüm. Taktik aynı. Hem masraf yok, zirai ilaç, kimyasal gübre masrafı yok. Hem de ürünler taze, doğal, sağlıklı, gelecek nesiller ekolojik denge için. Ya da aynen devam, yapacak bir şey yok. Destek olursanız 1000 dönümde, 100 dönümde yaparım. Olmazsanız böyle 10 dönüm, 5 dönümde yapacak bir şey yok. Hayırlısı.